Şimdi bir diğer sorumuz hocam. Çok sıklıkla karşılaşan bir soru. Örneklem sayısı kaç olacak?
Evet. Ya da nasıl belirlenecek?
Yine evet ve nasıl belirlenecek? Benim yine çok acemiliklerimden biri. Bence her genç akademisyen bilmediği sürece çok fazla acemi.
Benim de öyle.
Ben şöyle bir hayalim vardı, hatırlıyorum. Çok basit sorularım vardı. İşte niyet satın almaya yol açar mı açmaz mı? Ki açar, hepimizin bildiği.
Hepimizin öyle hocam.
Ve ben bunu böyle 10.000 kişiye yaparsam çok iyi bir makale yazarım diye düşünüyorum. Sayıyı yükselterek iyi makale olduğunu falan düşünüyordum.
Yani örneklem büyüklüğüm çok yüksek olursa çok iyi dergide basarım.
Aynen böyle bir hayalim vardı. Belki de olabilir, <laughs> denemedim ben. Ama onun ihtimali var.
Bence de denemek lazım hocam.
Ama evet, belki de olacaktır. Kaç olmalı hocam? Evet, sıkıntı bu. Bize bir 35-40 gibi sayı verme şansınız varsa hemen videoyu hızlıca bitirelim.
Yani hocam şimdi örneklem büyüklüğü nasıl belirlenmeli? Bence çok yaygınca sorulan bir soru ve örneklem büyüklüğünün üç farklı şekilde belirlendiğini genel olarak gözlemleyebiliriz. Bunlardan ilki, genelde danışman hocalar hep bunu söyler. Toplayabildiğin kadar topla.
Hı.
İkincisi, belli bir formül aracılığıyla ortaya çıkan sihirli 384 rakamıydı galiba.
Rakam, evet. Literatürde çok gördüğümüz.
Yani üçüncüsü de testin gücü diye bir noktaya odaklanıp örneklem büyüklüğü belirlemek.
Hı.
İlkinden başlayacak olursak hızlıca. Toplayabildiğin kadar çok veri toplamak, evet. Ben de buna katılıyorum. Toplayabildiğimiz kadar, eminim sen de katılacaksındır hocam. Toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Ama bir kısıtlılıklarımız var yani maddi, zamansal bir sürü kısıtlılıklar var.
Ulaşabilmek.
Ve aynı zamanda düşünün ki popülasyonunuz 1000 ya da 1500 kişi.
Hı.
Yani burada bilmiyorum yani artık 600 veriden sonra 700. 800.
Bir katkısı.
900. 1000. veriyi toplamak ya bence kaynakların biraz çok etkin kullanılmaması anlamına geliyor bu.
Bir de belki şöyle bir parantez de açmak gerekir. Aslında örneklem sayısını arttırarak anlamlılığı yakalama olasılığımızı da arttırma şansımız var.
Burada çok büyük bir risk hocam dediğim gibi. Yani çok fazla örneklem kapsamında istatistiksel analizleri yürütmek aslında anlamlı olmayan bir ilişkiyi anlamlı olarak tespit etmek riski.
Bir şeyi anlamlı bulmanızı. Ya burada tabii şöyle bir <clears throat> etik değil ama dünyada yapanlar var. Ya yaptığınız işte ucundan kaçırdığınız anlamlılığı arttırın.
Evet, yaygın.
Örneklem sayınızı arttırdığınızda büyük ihtimalle anlamlılığı yakalayacaksınızdır. Tavsiye etmiyoruz ama en iyi tez genelde bitmiş tezdir.
Evet hocam. Bu çok kötü bir triktir. 380 olan örneklem büyüklüğünüzü eğer ilişki testi yapıyorsanız örneğin anlamlılıkta p değeriniz %95 güven aralığında 0.50 kritik değerine göre bakıyoruz.
Hı. Hı.
Daha düşük olursa anlamlı diyoruz ya hocam. 0.76 bulduğunuzu düşünün.
Hı. 0,076.
0.076.
Hı.
Yani anlamlılığa yakın ama anlamlı değil.
Ucundan kaçırız.
Eğer bence sample size'ı bir 200 veri daha koyarsanız büyük ihtimal anlamlıya dönecektir. O zaman bu nasıl bir iş? Yani gerçekten bu nasıl bir işe dönüşüyor?
Değil mi?
Burada bence
Dolayısıyla yani örneklem sayısını her zaman arttırmak, yani iyi bir makale yazmak istiyorsanız mesela şu bir şüpheyle yaklaşım sağlar. 1200 şey örneklemle SPSS yaptığınız bir regresyon katsayısında anlamlılık buldunuz ve ilginç bir anlamlılık buldunuz. Ben bir hakem olsam ilk soracağım şey bunu bir mesela bunu bir böl bakalım.
Hı.
Bir 200'ünde ya da bir 300'ünde de yine bulabiliyor musun sorusudur.
Tabi burada etki katsayısına bakar büyük ihtimal hakem. Yani nokta 76 gibi çok yüksek pozitif bir ilişki tespit edildiyse ve bu anlamlı bulunduysa bunu çoğu kişi sorgulamaz.
Hı hı.
Ama nokta 16 anlamlı bulunduysa ya da nokta 11 anlamlı bulunduysa ve sample size 1000'den fazlaysa o zaman derler ki yani sen bunu belki 200 veri toplasaydın anlamlı olmayacaktı.
Evet. Burada aslında birazcık hocamız güç analizine girmiş oluyor. Ya az önce bahsettiğim aslında 76, 11 dediğimiz rakamlar anlamlı katsayısı değil. Onu da bir şey aklına belirleyelim.
Yani toplayabildiğin kadar çok örneklem topla hocam çok bence sağlıklı bir şey değil.
Hı hı.
Böyle inanılmaz bir istatistiksel yanlılığa sebep oluyor ve kaynak israfı olarak görüyorum bazı durumlarda.
Tamam. Evet. Bir soruya cevabımız bu aslında.
Evet, bence bu çok takip edilmemeli bence.
Makul değil. Hı hı.
İkinci neydi? Belli bir formülizasyon aracılığıyla 384 rakamına ulaşınca örneklemin bütün popülasyonlara <laughs> genellenebilir olduğunu düşünmek. Ya orada o formüle bakacak olursanız arkadaşlar inanılmaz varsayımlar var orada. Yani bildiğim kadarıyla popülasyonun varyansına ilişkin bir varsayım var. Yani bu böyle olabilecek iş değil yani.
Ya sihirli bir şeyle tüm popülasyonlara genellenebilecek bir 384 rakamı da çok makul değil.
Mümkün değil hocam. Ya öyle popülasyonun vardır ki.
Ama atıf alıyor. Böyle bu tür rakam, sihirli rakama gelip atıf alır.
Evet. İşin ilginci bence en çok takip edilen ve atıf alan yöntem de bu 2 numaralı yöntem.
Hı.
384'ü geçti örneklem büyüklüğümüz yeterlidir.
Aynen.
Ama yani
Bir de bir sihirli 30 rakamımız var. Bu birazcık daha böyle deneysel tasarımlarda galiba karşımıza çıkıyor.
evet hocam, deneysel tasarımlarda çıkıyor.
Hı.
Genelde iki koşula sahip deneysel tasarımlarda minimum %80 test gücünü elde etmek için belli hesaplamalar, orada belli bir varsayım var. O hesaplamaya göre işte 30 rakamının makul bir rakam olduğu söyleniyor.
Ama bu genel itibariyle deneysel tasarımlar. Bunu akıldan çıkarmamak gerekiyor.
Koşul başına. Ancak onun şöyle revize olduğunu söyleyebiliriz. Ben birkaç araştırmacıyla iletişime geçtiğimde Amerika Birleşik Devletleri'nde yerleşik olan onlar artık 75-80 örneklem büyüklüğünün koşul başına arzulandığını ve öyle bir norm oluştuğunu söylüyor.
Hı hı. Koşul başı.
Burada aslında işte üçüncü tip örneklem büyüklüğü belirlemeye değinmek gerekiyor. Testin gücüne göre örneklem büyüklüğünü belirleme.
Hı hı.
Bence en sağlıklısı da bu üçüncü yöntem. Yani ne 384 sihirli rakamı ne de toplayabildiğin kadar çok veri topla.
Evet.
Çok sağlıklı öneriler gelmiyor. Testin gücü nedir? Hızlıca değinelim. Tip 1 hata yanlışlıkla alternatif hipotezin desteklenmesi.
Hı hı.
Yani ilişki yok aslında gerçeklikte ama siz ilişki olduğu yönde sonuca ulaşıyorsunuz.
Hı hı.
Tip 2 hata ise gerçeklikte ilişki var alternatif hipotez yönünde ama ilişki olmadığını tespit ediyorsunuz.
Hı hı. Tamam.
Tam tersi. Testin gücü de 1 eksi tip 2 hata.
Evet, süper. Hı hı.
Yani bu şu demek oluyor.
Doğru bir şekilde, yani gerçekten doğru bir şekilde var olan ilişkinin tespit edilmesi. Yani şu, H0 reddedilmesi gerekiyor.
Evet.
Gerçekten bir ilişki var gerçekten. Ve siz H0'ı reddedip bu şekilde de alternatif hipotezi destekliyorsanız, gerçekte de bu ilişki varsa o zaman bu testin gücünü ifade ediyor.
Hı hı.
1 eksi tip 2 hata. Tip 2 hata neydi?
Süper.
Tekrar edelim. Aslında yok olan, doğru olmayan boş hipotezin yanlışla kabul edilmesi.
Hı hı. Evet.
1 eksi bunu dediğinizde de ne çıkıyor hocam ortaya? Aslında yanlış olan boş hipotezin gerçekten reddedilebilmesi ki alternatif hipotez desteklenebiliyor.
Edime.
Var olan ilişkinin tespit edilmesi.
Bir kere daha tekrar ederek açık öğretim programlarına çevirebiliriz. Bir kez daha tekrar ediyoruz hocam. Bir de şeyden girelim. H1'in kabul edilip edilmemesi.
Yani H1 ile H0 dedik ya hocam, H1 ilişki vardır diyelim. H0 ilişki yoktur. Tipi
Şöyle yapalım. Tekrar etmeyelim. Zaten video işi. Geriye sarabilirsiniz. Bu iğrenç bir şaka olarak burada kalsın. Şimdi burada bir de şunu değinmek gerekiyor galiba. Hani bu güç analizini nasıl biz hesaplayacağız? Aslında programları var.
evet.
Mesela linkini üşenmezsem aşağıya koyarım. G-Power mıydı program?
G-Power diye program var. Almanya'dan bir grup araştırmacının geliştirdiği kesinlikle ücretsiz bir uygulama.
Hı. Bedava, ücretsizdi galiba. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz burada? Aslında nasıl bir analiz yapacağınızı, nasıl bir örnekleminize...
Örneğin hocam ona detay vereyim hızlıca. Testin gücü beklenen oran %80 en az testin gücüne sahip olmaktır testlerde.
Hı hı.
Yani %80 olasılıkla var olan ilişkiyi tespit edebilmek gerçekten.
Evet.
Bu noktada siz diyorsunuz ki işte testin gücü kaç olsun? Siz oraya giriyorsunuz. Nokta 80 olsun.
Hı hı.
İşte sample size.
Zaten genel itibariyle sabit kabul edebileceğiniz değer sosyal bilimler için.
Aynen. Önceden koşul başına deneyde koşul başına kaç tane katılımcı olacak sample size ve eğer atıyorum koşul başına 50'şer tane kişi bulundurursam
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
ne kadarlık bir testin gücü elde edebilirim bu testte?
Evet.
Ya da bu birinci yol, ikinci yola testin gücü bu olacak. Ne kadar koşul başına örneklem gerekecek bana?
Hı hı.
Yani bu birinci yöntem genelde şeyde kullanılıyor. Veri toplanmış, olay bitmiş. Acaba ne var elimde? Testin gücü kaç? İkinci yöntem ise daha doğru olan yöntem. Deneylere başlayacaksınız. Bu testin gücünü elde edebilmek için ben ne kadar veri toplamam gerekiyor?
Evet.
Daha planlı, daha önceden önlem alınan bir yaklaşım.
Burada bir de belki genel itibariyle kabul gördüğünü düşündüğüm bir yol var. Bu özellikle yapısal eşitlik modellerinde çok kullanılıyor.
Hı. Bu çok farklı ama şeye göre.
İşte ifade, evet. Az önce bahsettiğimde biraz daha farklılaşan bir durum ama ifade başına, yani kaç tane anketinizde, anket formunuzda kaç ifade varsa bunun üzerinden bir formül, aslında çok da basit bir formülle hesaplanıp
Hı. Daha doğrusu hocam araştırma modelinde yer alan Soyut değişkenlerin altında kaç ifade varsa.
Hı hı.
Çünkü ankette bazen 5 ölçek oldu.
Evet. Doğru. Evet. Daha doğrusu hocam dediği gibi. Yani kullandığımız, modelimizde kullandığımız kaç tane ifade varsa o ifade başına, somut ifade var.
Modelin içinde yer alan ifade varsa soyut, somut.
İfade başına yaklaşık yanlış hatırlamıyorum 5 çarpı olan vardı.
5 diyen var, 10 diyen var, 20 diyen var.
Evet, bunların atıflarını da belki ben videonun altına yine üşenmezsem koyarım. Oradan bu atıfları alıp da genel itibariyle yapısal eşitlik modellerinde bu kabul görüyor. Çok sıkıntı yaşandığını görmedim. Yani bir power güç analiziyle uğraşma durumuna ihtiyacınız olmayabilir. Zaten bu güç analizleri genel itibariyle birazcık daha galiba deneysel tasarımlarda kullanılan bir analiz biçimi.
Evet hocam, kesinlikle.
O programda büyük ihtimalle linkini ben aşağıya koyacağım. Diğer bizim bahsedeceğimiz bu formüller üzerinden yapısal eşitlik modelinde kabul gören unsurlara dair atıfları da ben yine aşağı koyarım.
Ama yapısal eşitlik modelleri kapsamında önerilen bu 5, 10, 20 katı gibi öneriler genelde çoklu normallik dağılımının sağlanıp sağlanamadığı ve yeterince valla ya İngilizcesi iterative diyorlar, hani döndürmeli, yakınsak modelin birçok kez test edilerek, test edilerek, test edilerek yakınsak çözüme ulaşıldığı bir analiz yöntemi olduğu için yapısal eşitlik modeli.
Oradan alabilirsiniz. Hı hı. Ha evet. Evet. Onu değinmeyi unuttuk. Doğru diyorsun. Hı hı.
Bu çözümün minimum ne kadar veriyle sağlanabileceğine odaklanarak öneriliyor bu şeyler.
Hı hı.
Bu katsayılar işte 10 katı, 20 katı.
Evet. Hı hı.
Ama yine 384 sihirli rakamının önerilmesi çok farklı varsayım demek. Yani o yüzden yine bence de benimsenmemeli.
O bambaşka bir dünya. Evet. O 384 evet. Genelde girmemek en mantıklısı.
Yani yapısal işte bu 5, 10, 20 katı kabul edilebilir hocam. Çünkü onun istatistiksel tekniğin çalışıp çalışmamasına bağlı olarak bir öneri o.
Man bir evet, algoritmaya bağlı bir arka planı var. Yani o 5-10 sayıları belirlenirken
Yine de araştırmacılar hocam şu yanılgıya düşmesinler. 5, 10, 20 katını sağladık. Yine biz bu sample, yani örneklemden popülasyona genelleme yapabiliriz. Değil, onu söylemiyor. Ya bu teknik etkin bir şekilde bu şeyde çalışır.
çalışır diyor. Aslında bu genelleme olayıyla bu sayı arasında bir bağ yok.
İyi.
Genelleme birazcık daha örneklemi seçme metodunuzla belki bağdaştırılabilecek bir şey.
Ha. Ha.
Dolayısıyla genel bir genelleme yaparken çok genelleme yapmamak her zaman en makul olanı diyebiliriz sanki hocam.
Bence de hocam yani biraz şey yapmak lazım.
Ya o kısıtlar hep bir genellenebilirliğe dair bir kısıtın olduğunu belirtilmesi her zaman bu tür eleştirilerden de hissettirdi.
Her çok iyi dergilerde bile konuluyor. Konulmasa da artık kanıksanmış bir şey. Zaten bunu konuşmaya gerek yok denilip konulmuyor yani.
Umarım videomuz faydalı olmuştur. Sorularınız varsa aşağıda yazın.